Şok Marketler için on bir Eylül'de geç vakitlerde Alnus Yatırım'dan da hedef fiyat açıklaması geldi. Alnus Yatırım Şok Marketler için altmış yedi liralık bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi verdi. Daha önce bir video çekmiştim. Orada iki ayrı aracı kurumdan da bahsetmiştim. on bir Eylül kapanış fiyatı Şok Marketlerin kırk yedi lira elli kuruş. Buna göre altmış yedi liralık Alnus Yatırım'ın Şok Marketler için belirlediği hedef fiyat yüzde kırk bir nokta sıfır beşlik bir potansiyel prime işaret ediyor. Şok Marketlerin son bir yılına baktığımızda en düşük kırk yedi lira on iki kuruş, en yüksek yetmiş iki lira yirmi iki kuruştan işlem görmüş ki bu fiyatı dün gördü. Yani Şok Marketler şu anda son bir yılın en düşük seviyelerinde dolaşıyor. Bir fırsat da olabilir. Bir olumsuz durum da olabilir. Taban seviyelerinde gidiyor. İyi bir haber gelecekse yukarıya doğru bir çıkış da olabilir. İyi bir haber yoksa aşağıya doğru zorluyor anlamına da gelebilir. Şok Marketlerin piyasa değeri ise yirmi sekiz milyar yüz seksen bir milyon iki yüz yetmiş beş bin üç yüz seksen Türk lirası. Garanti B B V A yüz iki lira doksan kuruşluk bir hedef fiyat verdi Şok Marketler. Endeks üstü getiri dedi. Şu anda taban fiyatlarda dolaşıyor Şok Marketler. Halk Yatırım yine tut tavsiyesi vermişti. altmış altı lira yetmiş kuruş verdi. Tabii şu anda borsa da düşük. Hedef fiyatlar ne kadar sağlıklı onu da bilmiyorum. Karar sizlerin.